Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve reklam çıktı. Şimdi merhaba reklam.
Always first at the finish line.
Oo, telifli müzik. Ee, oyundaki en sağlam arabalara bakıyoruz. Ve bunun sonuncusu o kadar sağlam ki hasar almıyor. Lan benim arabam ne alaka? İşte yazıyor. Birincisi bu.
Always first at the finish line.
Yok. İlk en az sağlam olanı. Mercedes G kasa en az sağlam olanı arabalarından. Yani çok hızlı böyle bükülüyor. Evet, evet arkadaşlar. Şöyle güzel bir yer buldum. Bakın. Ya reklam çıkıp duruyor. Neyse internet kapattım. İnterneti kapattım. Ben vuramıyor bize. Neyse. Şöyle önce bir hızlı bir şekilde duvara çarpalım. Bakın. Son gaz basıyorum. Hmm. Ön yamuldu, arkaya nerede bir şey oldu hiçbir fikrim yok. Şöyle basıyorum basıyorum basıyorum. Arabaya çarptım. Ondan sonra şöyle bir yanma. Bakın araba kırıldı resmen ya. Şöyle yüksekten bir atlama. Hadi bir tane atlayalım. Oo. Ha, nasıl oluyor? Lan oyun internetsiz. İnterneti kapattım. Hala şöyle. Bu arada şu şöyle havaya çıkabiliyoruz. Bakın. Şöyle bir şey yapalım mı? Evet, şöyle gitmedi bakın. Araba öldü. Yani hiç sağlam bir araba değil. Ama arabaların en sağlamlarından bu. Ama en sağlamı başka. Yani hasar da arabamı. Şöyle hızlı bir yere son kez çarpacağım. Ve arabamızın ön kısmı ölmüş durumda. Yan kısmı da kötü. O yüzden bu testi geçemedik.
Vaa.
Always first at the finish line. First to the plate when it's dinner time.
Bu muydu yoksa şu muydu?
First to escape when the shit goes down and these motherfucking clowns.
Şu olması gerek. Evet. İnşallah hiç hasar almayız. Çünkü bu arabadan ümitli. Şöyle bir ara, arabalara çarpalım. Şunları falan atlayalım. Bina üstüne çıkıp oradan atlayalım mı? Bakın altta bir şeylerin yamulması falan oluyor. Araba sekiyor. O kadar iyi bir araba. Şöyle ön kısmı biraz yamulmuş. Şöyle bir arabayla takla atalım. Ama burası boş. Şöyle bir yanlayalım tekerlekler falan. Şöyle yukarı yukarı yukarı. Heh, buradan atlarsak. Of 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 of. Lan cidden burası iyiymiş. Şöyle bir atlama. Ve son şöyle bir çarpalım. Bakalım. Önü yamulmuş ama arkada şeyde hiçbir hasar yok. Yani arkada sadece en alt kısmı biraz uçuyormuş. Ve sürpriz geliyor. Ee, en kaliteli, yani nasıl diyeyim, hiç hasar almayan tek arabamız Bugatti bu. Bakın burada bununla çok hızlı çarpıyoruz. Bakın üç yüz kilometre hızla çarptık ve içeriye gidiyor. Öyle boş. Çekemiyorum. Şöyle yüksekten de bakalım. Bakın ön kısmında bir hiçbir hasar yok. Bu kadar güçlü rağmen. Hadi şöyle bir yanlama tekerler falan. Eskisi. Şöyle bir çarpalım. Şöyle bir tane daha çarpalım. Yüksekten atlama. Yani. Hatta şöyle bizi ittiriyor. Ohohoho. Araba o kadar iyi bir şey ki. Bakın tutunma özelliğine baksanıza. Oo.
Nitro açalım. Şöyle nitro açtım. Şimdi bir çarpalım. Hmm. Sonra arabamız bir de daha hızlısı var. Yani daha hızlısı değil. Daha en sağlamı. Bakın. Sen de şöyle çarpalım. Hiç hasar yok. Şöyle kale direğine doğru. Hop. Hiçbir hasar yok. Gördüğünüz üzere. Yani bayağı sağlam bir araba. Ve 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 en sağlam. Şaka şaka. <laughs> Urus da değil. Aralarından belki bazılarınız hiç sevmez. Ya! Ne oluyor oğlum bu?
First to escape when this shit goes down and these motherfucking clowns finna finish mine.
Bu. Bunun neresi sağlamdır diyeniniz olabilir. Ama inşallah önceki kadar contest gibidir. Bir de ara, bu araba hızlı bir şey. Bir de eski olduğundan dolayı. Şöyle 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 şöyle. Bakın arabanın dik durma kuvveti de böyle. Yani üstlerden bir yerlerden düşerseniz bundan hiçbir hasar yok. Şöyle bu. Şöyle iyice sürmem zorlaştı diye. Oo. Burada en yakında belki arkadaşlarla kar de onu hileyle trolleyebilirim. Hileyle bakın. İstediğim en iyi arabaları alabiliyorum. Ve en iyi hile ne söyleyeyim mi?
Hop, tabii ki bir şey para harcadığımızda para kaybetmek yerine o kadar para tabii. Şöyle bir basalım ve bize doğru zaten adam girmeye çalıştı. Oo, buradan garantili şey. Bayağı bir kırılacak. Ön kısmı yamuldu biraz. Ama Bugatti Veyron'un ön kısmı böyle yatay olduğu için küçük parçalar hiç zarar gelmiyor. Yani bir de Bugatti Veyron zaten seri üretim bir araba değil. O yüzden bu en hızlımız seçildi. Yo, ya ben iki saattir en hızlımız diyorum ya. Şöyle frene basayım. Bakın şöyle. Yukarı çık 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 çık. Oo, araba ters kaldı. Şöyle şuradan bir de kumdan atlayalım mı? Hiçbir şey olmadı. Şöyle hızlı. Uy. Bir de bu araba çok hızlı. Yani Bugatti Veyron'dan yavaş ama olsun. Ya Bugatti Veyron ne diyorum? Lan ben konuşmamı mı unuttum? Hayır, unutmuşum. Neyse şöyle son testimiz. Son güvendiğim bir araba var. Belki o sağlamdır yani. Rastgele bunu araştırmadım yani. O şimdi deneyeceğimiz. Onu hop bum. Ve araba çıtır hasarlı. Nice. Zaten iyi sürücüler sürebilir. Ve düşündüğüm en sağlam arabalardan biri. Bunun önü o kadar yatay değil Bugatti kadar.
Bir de hızlı bu da. Bakın Pagani. Şöyle bir sürtelim. Bakın içi göçüldü sanmayın çünkü bunun kapıları zaten içe göçük şekilde. Hı. Şöyle. Cidden bayağı gidiyorum da. Ya gireyim gireyim duruyorum. <clears throat> Aa, yarış yürürken ben de bunu unuttum. Şöyle bir basalım, şuradan çıkalım. Ve bu arabada böyle sağlam kaldı arkadaşlar. Yani en şöyle bir araba buymuş. O yüzden bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kapan.